Hak Yolunda kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bu videomda size yaklaşan Ramazan ayı ve orucun öneminden bahsedeceğim. Ramazan ayının ve orucun önemi. Ramazan-ı Şerif ayı ve oruç ibadetlerinin faziletleri ve hikmetleri. Oruç, Allah'ın emrine tabi olmak ve onun rızasını kazanabilmek için imsak vaktinden akşam güneş batışına kadar yemekten, içmekten uzak durmak suretiyle yapılan bir ibadettir. Başta oruç olmak üzere namaz, zekat, zikir, Kur'an okumak, yardımlaşma, ikram etme gibi ibadetlere ağırlık verilerek değerlendirilen Ramazan ise huzurlu bir hayatın yaşadığı mübarek bir mükafat ayıdır. Ayların efendisidir. Bu ayda Allah Celle Celaluhu kullarına çok büyük ikram ve ihsanlarda bulunur. Af kapılarını sonuna kadar açar. Küçücük amellere bile büyük sevaplar lütfeder. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Orucun hikmetleri. Bu mübarek ayda fani lezzetlerden vazgeçip baki lezzetlere nail olmanın sırrına Hak Teâlâ'nın emir buyurduğu oruç ibadeti ile kavuşulur. Oruç tutan mümin daimi bir ibadet şuuru içinde nefs engeliyle mücadele eder ve onu kontrol altına alarak tesirini en aza indirir. Oruç, hayat mücadelesinde zaruri olan azim, sabır, sebat, irade, kanaat, metanet, nefsani arzulardan uzaklaşma gibi hallerin talimi ve ahlaki durumumuzu kemale erdirir. Nefsin yemek, içmek ve şehvetten yana bitmez, tükenmez arzularına karşı insanın şeref ve haysiyetini koruyucu bir kalkan vazifesi görür.
Yine oruç, mahrumiyet ve açlık vasıtasıyla Allah Celle Celaluhu'nun lütfettiği sayısız nimetlerin kıymetini hatırlatır. Yoksulların hallerini düşündürüp onlar için duyacağımız merhamet ve şefkat hisleriyle kalplerimizi hassaslaştırır. Şükran duygularını canlandırır. Bu vasfıyla oruç sosyal hayattaki kin, haset, kıskançlık gibi toplumu huzursuzluğa boğan davranışlarını bertaraf etmekte en müessir bir ibadettir. Oruç yalnız bir ümmete değil, evvelki ümmetlere de farz kılınmıştır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'a karşı gelmekten sakınasınız diye sayılı günlerde size farz kılındı. Bakara Suresi 183 ve 184. ayetler. İslam'ın farz kıldığı ibadetlerde çeşitli manevi hastalıklar için ilaç gibidir. Nefsani arzular, dünya süslerine aldanmaktan zevk ve eğlenceye meyil göstermek de manevi, ruhani hastalıkları ortaya çıkaran sebeplerdendir. Bu tür manevi hastalıklara yakalanmamak için perhiz yapmak gerekir. Oruç ise bu tedavinin en güzel yoludur. Zira orucu insanı yaratan Allah Celle Celaluhu emretmektedir. Elbette kullarının ihtiyaçlarını en iyi O bilir. Gerçekten oruç pek çok maddi ve manevi hastalığa bir çeşit ilaç durumundadır. Bunun içindir ki sayılı günlerde tutulur. Zira bir ilaç devamlı kullanılırsa vücut ona alışır ve artık ilacın bir faydası görülmez. Bu sebeple Peygamber Efendimiz "Ben bundan sonraki hayatımı hep oruçlu geçireceğim" diyen sahabesine bütün zamanını oruçlu geçirenin orucu yoktur buyurmuştur ve bu sözlerini 3 defa tekrarlamıştır.
Tıp çevreleri de 30 günden az tutulan orucun tesirsiz olacağını, 40 günden fazlasının da alışkanlık yaparak belli dönemlerde yeme, içmeye ara vermenin getireceği faydaları temin etmeyeceğini bildirmektedir. Oruç insana yeme, içme disiplini, iştahına hakim olma alışkanlığı kazandırır. Oburluğa ve netice itibariyle hastalıklara mani olur. Oruç tutan kişi şişman ise fazla kilolarını atar. Bir yıl aralıksız çalışan sindirim sistemimiz oruç ile dinlenmiş olur. Kainata baktığımızda orada da orucun pek çok örneğini bulabiliriz. Biyolojik araştırmalar vahşi hayvanların kar yağdığında karınlarını doyurmak için hiçbir şey bulamadıklarını göstermiştir. Bunun sonucu olarak bu hayvanlar kışı uyuyarak, yani adeta bahara kadar oruç tutarak geçirmektedirler. Ağaçların durumu da aynıdır. Kışın yapraklarını döker, uykuya dalarlar ve hatta ilkbahar gelip buzlar eriyene kadar köklerine su bile almazlar. Oruçlu geçen bu birkaç aydan sonra ilkbahar geldiğinde daha canlı ve daha verimli olurlar. Bu durum yapraklar ve çiçeklerinin bolluğundan anlaşılabilir. Madenler bile oruca muhtaçtırlar. Motor ve makineler uzun süre çalıştıktan sonra bir süre durdurulurlar. Bu dinlenme onların eski güçlerini kazanmalarını sağlamaktadır. Son zamanlarda tıpta uygulanan yeni bir tedavi metoduyla kronik hastalıklar hastanın durumuna göre uzun veya kısa süreli oruçlarla iyileştirilmektedir. Diğer taraftan orucun belli bir ayda tutulması Müslümanların birlik ve beraberliğini sağlaması açısından da önemlidir. Bir de diğer insanlarla birlikte yapılan işler kişilere kolay gelir ve Ramazan-ı Şerif bir bayram havası içinde beraberce idrak edilir.
Sayılı günlerden ibaret olan oruç yine sayılı günlerden ibaret olan hayatımıza müstesna bir incelik, derinlik ve zarafet kazandırır. Bunun yanında Ramazan-ı Şerif ayının senenin bütün mevsimlerini dolaşması da ayrı bir hikmet ifade eder. Senenin muhtelif mevsimlerinde yaşanan sıcak, soğuk, serin ve ılık günler ve uzun, kısa veya dengeli bütün günlere sırasıyla Ramazan isabet etmektedir. Böylece oruç belli zaman aralıkları ile senenin bütün günlerini bereketlendirmektedir. Bu durum aynı zamanda oruç tutanlar için de nice farklı zorluk ve kolaylık dolu tecellilere vesile olur. Mümin gönüllere nice manevi hazlar yaşatır. Yine bu hal müminlerin her halükarda Allahu Teala'nın emrine itaat etmesinin en güzel bir temsilidir. Allah Celle Celaluhu Ramazan ve oruç hakkında şöyle buyurmaktadır. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. Kim o anda hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ın tanzim etmeniz, şükretmeniz içindir. Bakara Suresi 185. ayet. Bu ayeti kerimeye göre Cenab-ı Hak orucun adeta Kur'an'ın indirilmesine bir şükür olarak tutulmasını arzu etmektedir. Ancak o her hususta olduğu gibi orucu da kullarına kolaylaştırmıştır.
Onları hiçbir zaman zor durumda bırakmamıştır. Ayetin son kısmında ise adeta oruçtan hasıl olan gereken hususu beyan buyurmuştur. Buna göre insan oruç ile Allah'ın azametini ve lütfunu idrak etmekte ve ona en güzel şekilde şükredebilmeyi öğrenmektedir. Yani orucun asıl mana ve özü belirli bedeni arzulara ara vermek yanında şuuru da dünyevi alakalardan, Allah'ın dışındaki şeylerden boşaltarak Cenab-ı Hak ile beraber olmaktır. Beni dinlediğiniz için, o değerli zamanınızı ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Rabbim hepimizin de Ramazan ayında ve tutulan oruçlar ile Allah Celle Celaluhu'ya daha da yakın olmamızı nasip eylesin inşallah. Şimdiden Ramazan ayınızı kutlar, yaptığınız, yapacağımız tüm ibadetlerin Allah katında kabul olması dileğiyle. Hepinizi de yüceler yücesi Allah Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum. Hoşçakalın.